İhsan amca, o çadırın nasıl kurulduğunu bildiğinden emin misin?
Ha. Tabii eminim. Ne var çadır kurmakta ya? Geri zekalı bile kurabilir yani. Bir şey yok bunda. Çok basit. Bu buraya, bu da buraya, buraya, buraya. Budur. Bu bozuk ya. Neyse, çadır kurmak için daha erken zaten.
Takma kafana patron. Biz de içinde değil üstünde uyuruz.
Evet, <clears throat> zaten gerçek kampçılar biliyorsun çadırda değil açık havada yatar. Yıldızların altında. Zaten bu gece dolunay olacak.
Eyvah! Desene ortalık apaydınlık olacak.
Ne güzel işte. Her şeyi görürüz.
Vahşi hayvanlar da.
Vahşi hayvan mı? Vahşi hayvan ne arar burada ya?
Taze et.
Ne be?
Kusura bakma patron. Seni korkutmak istememiştim.
Ne korkacağım ben? <laughs> Ben de vahşi hayvandan korkacak göz var mı ya? Çiçek tozları şey yapıyor beni, alerjim var. <laughs> Sen gidip şey yapsana. Odun toplasana, ateş yakalım. Hadi.
Yok, niye ben gidiyorum?
Ne var, ne oldu? Korktun mu? Üç tane yan yana duran ağaçtan korktun mu?
Yok canım. Niye korktun?
He? Hadi o zaman.
Tamam. Belki rüyalarımın kızını bulurum.
Ne güzel. Bulduğunda sor bakalım ablası var mıymış?
İhsan amca, eğer bir saate kadar dönmezsem anla ki...
He. Balayına çıktınız. <laughs> Hadi canım hadi. Hava kararmadan git gel hadi. Vahşi hayvanmış. Ne güzel burada vahşi hayvan be. Vahşi hayvan dediğin Afrika'da olur. Vahşi hayvanmış. Kozalakmış. Dua et vahşi hayvan değildin. Yemiştin sopaya. Ne işin var ya? <clears throat> Baltalar elimizde, kozalak cebimizde. Biz gideriz ormana, biz o...
Selamünaleyküm.
Allah yarattı demene! Ne oluyor be? Manyak mısın oğlum? İnsanın arkasından böyle sessiz sessiz gelinir mi?
Kusura bakma kardeş, alışkanlık işte. Avlanırken böyle sessiz hareket etmeye alışıyor insan.
Burada avlanacak bir şey yok. Şimdi geldiğin gibi uzaklaş bakalım. Hadi canım.
Bekir Avcı.
İhsan kuru temizlemeci.
Şey, yani benim soy ismim Avcı. Bekir Avcı.
Ha iyi.
Sen şehir çocuğu musun?
Sen kime çocuk diyorsun ya?
Yani şehirli değil misin?
Nereden anladın?
Bizim buralarda senin yaptığını kimse yapmaz da.
Ne yapmaz?
Kuru temizlemez.
Ne olur? Sakın kıpırdama!
Ne olur ateş etmeyin. Üzerimde hiç para yok, yemin ederim.
Bizim Murat bu ya. Benim arkadaş.
Kusura bakma ama başka bir şey de olabilirdi.
Evet. Şu anda ölmüş olabilirdi.
Patron, sana demin ne olduğunu anlatsam hayatta inanmazsın.
Ne oldu?
Tam çalı çırpı topluyordum. Yanımda hızlı bir şey geçti.
Ne geçti?
Sormaya fırsatım olmadı. Ama hırladığını duydum.
Kurttur o, kurt.
Kurt mu?
Kurt mu?
Buralarda çoktur. Korkmayın, size bir şey yapmaz.
<clears throat> Ha, korkma, korkma ya. Bir şey yapmazım işte. Baksana. Bildiğimiz kurt.
Ha, şu bildiğimiz kurt.
Ha.
Tamam o zaman canım.
Hadi bana müsaade. Birazdan karanlık bastıracak. Gece vakti ormanda kalmak pek akıl kârı değil ama. Hadi size iyi geceler.
İyi geceler. Anne! Anne! <coughs> Korkma, yok. Yok bir şey ya. Ne yapıyorsun? Yok ya, ne var korkacak? Yok bir şey, burada ben varım yanında. Panik yapma! Panik yapma. Korkma, korkma canım. Gel otur. Gel. Aslan gibi delikanlısın ya. Korkulur mu öyle her şeyde? Bir şey yok.
Hadi patron, şu ateşi yakalım.
Tamam, yakala.
Yoksa soğuktan donacağız burada.
Nasıl? Ha? İyiymiş değil mi böyle? Kamp. <clears throat> Şey, eğlenceli değil mi?
Gerçekten mi?
Evet. Ya, hiç değilse evde olmaktan iyidir. Kesin annem Sevinç'i delirtmekle meşguldür şimdi. Ne güzelmiş değil mi böyle kamp yapmak? Trafik yok.
Tuvalet yok.
Şikayet eden müşteriler yok.
Kaşarlı tost alacak bir yer yok.
Yorgo yok, Feraye yok.
Başımıza bir şey gelse yardım edecek kimse yok.
Ya ne gelecekmiş başımıza?
Ne bileyim. Hani mesela bir ayı çıksa karşımıza.
<laughs> Korktuğun şeye bak. Ayı çıkarsa sen onu bana bırak. Anında etkisiz hale getiririm.
Nasıl?
Menekşe'nin yaptığı sandviçlerden birini veririm. Kesin ölür.
İhsan amca biliyor musun? Sen çok iyi bir adamsın. Yani beni buraya getirdiğin için.
Sağ ol. Sen de gittiğinde babana ne kadar eğlendiğini söylersin. Bir gün o da seni götürür.
Hiç sanmıyorum.
Götürür götürür.
Hayır.
Neden? Ya babanın seni götürememesinin mutlaka bir sebebi vardır. Yani sen bu sebebi bilseydin kızmazdın ona.
Çünkü öldü.
Öldü. Pardon ya, sen söylemiştin bana değil mi? Kusura bakma.
Doğum günümden bir hafta önce. Doğum günümde beni kampa götüreceğine söz vermişti.
Sen kampa götürmediği için kızgın mısın ona?
Bunu anlayamazsın.
Anlarım. Çok iyi anlarım. Asıl anlamayan sensin.
Ne?
Senin babana kızgınlığının sebebi kampa götürmediği için değil, öldüğü için.
Hiç alakası yok. Hatırlıyorum. Her akşam elimde futbol topum, pencerede babamın eve dönmesini beklerdim. Hani belki biraz benimle oynar diye. Ama eve döndüğünde bütün gün kamyon yüklemekten değil futbol oynayacak, yürüyecek hali bile kalmazdı. Beni kucağına oturtur. Bir gün her şey çok daha güzel olacak Murat. Ve seninle bütün gün futbol oynayacağız derdi. Ama hiçbir şey daha güzel olmadı. Ondan geriye sadece patlak bir futbol topu ve tutulmamış sözler kaldı. Bir babanın yüzlerce söz verip sonra da hiçbirisini tutmadan gitmesinin ne anlama geldiğini bilemez.
Bilirim. Çok iyi bilirim. Benim babam da ben o yaşlardayken ölmüştü. Ve verdiği birçok sözü tutamadan gitti.
Sen kızmamış mıydın ona?
Önce kızmıştım. Ama sonra anlamıştım ki o da zaten verdiği sözleri tutamayacağını biliyormuş.
O zaman niye bana yalan söyledi?
Sen geleceğe umutla bakasın diye söyledi. İleride her şeyin daha iyi olduğuna inanabilmen için. Çünkü onun da buna inanmaya ihtiyacı vardı.
Ama madem gerçekleşmeyeceğini biliyordu, bana söz vermemeliydi.
Gerçekleşecek.
Nasıl olabilir ki?
Sen gerçekleştireceksin. Babanın verdiği sözleri sen yerine getireceksin. Ya da ömür boyu oturup babanı suçlayacaksın ki bu da hiçbir şey değiştirmeyecek. Neyse ben biraz daha gidip çalı çırpı toplayayım buraya. Ateş sönecek galiba. <clears throat>
Senin verdiğin sözleri ben tutacağım baba. Sana söz veriyorum.
Ne oldu ya? İyi misin sen?
İyiyim İhsan amca. <laughs> Gözüme duman kaçtı.
<laughs> Nasıl? İyi miymiş kamp yapmak?
Evet. Hiç de fena bir fikir değilmiş.
Evet. Pek iyi bir fikir de değilmiş galiba ya. Ya kamp yapmak için çok daha güzel bir yer geldi benim aklıma.
Neresi?
En yakın otel.
Harikasın İhsan amca. Çak.
Hadi. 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 Hadi.
Kendimi çok iyi hissediyorum Feraye. Hafta sonu bana yaradı. Hele gala harikaydı. Yok daha dönmedi. Anlaşılan ormanda keyifleri yerinde.
Sevincim, bak kim geldi. Biricik kocan.
Al bakalım İhsan Ağa'nın çomağı hazırla. Sonra konuşuruz Feraye, hadi öptüm. Hoş geldin İhsan. Nasıl, iyi vakit geçirdiniz mi?
Oo. Bir tanem. İyi de laf mı ya? Harika vakit geçirdik. Bütün hafta sonu pırıl pırıl yıldızların altında çimenlerin üstüne uzandık. Mis gibi dağ havası. Keşke daha çok vaktim olsaydı da daha çok kalabilseydim ya.
Buna sevindim. Murat'ın da hoşuna gitti mi?
Gitti. Başlangıçta korktu tabii çocukcağız biraz. Tabii. Ayılar bir yandan, kurtlar bir yandan.
Ayılar kurtlar mı?
Evet, evet. Ama merak etme, ben hepsinin çaresine baktım. Sert bir bakış fırlatınca hemen siniyorlar. Böyle bakıyorsun. Bir tanesi geldi, 3,5 metre boyunda. Ellerini kaldırınca 5 metre falan oluyor. Ben böyle yapıyor, ben de yaptım. Arkasında arkadaşları da var. Bir kaçtı, iskambil kağıdı gibi hepsi devrildiler. Dağlardan kurtlar uuu uuu. Ama sorun yok yani, çocuk şey yaptı.
Desene 2 günde ormanların kralı olmuşsun.
Yani. <laughs> Murat da bunu görünce rahatladı çocukcağız tabii. Korku morku kalmadı.
Seninle gurur duyuyorum İhsan'cığım.
<laughs> Sağ ol canım benim. Unutmadan bak ben sana ne getirdim. Bak.
O neydi İhsan?
Kozalak. Bu kozalağı sana getirmek için tam 20 metrelik bir ağaca tırmandım.
Hayır, ben yerdekini soruyorum.
O benim ayağım.
Kaldır bakalım o ayağı.
Sevinç, hayret bir şey ya. Ben sana hediye getirebilmek için canımı tehlikeye atıyorum. Sen dönüp bakmıyorsun bile.
Ha. Sapanca, Şen Motel.
Şey oldu, çocuk üşüdü. Üşüyünce narin yapılı çocuk tabii. Ben de...
Rahat bir otele gittiniz.
Vallahi rahat değildi. Bir defa sıcak su yoktu. Açık büfede fazla çeşit yoktu.
Açık büfe demek.
Annem nerede?
Evinde.
Öyle mi? Ne çabuk döndü.
Hiç gelmedi ki.
Neden?
Çünkü ilaçlamayı yapacak adam rahatsızlanınca önümüzdeki haftaya ertelenmiş.
Önümüzdeki hafta mı?
Ne güzel değil mi İhsan? Böylece eğlenceyi kaçırmamış olacaksın. Çünkü sevgili anneciğim bütün bir hafta sonu senin yanında olacak.
Benim mi? Sen?
Aa, bak nasıl da söylemeyi unuttum. Feraye onunla Heybeliada'ya gideceğime söz verdim. Hay böylece eğlenceyi de kaçırmış olacağım. Ne yapayım, kendim ettim kendim buldum. Sen beni boş ver. Annenle bol bol eğlenmene bak. Ha? Hadi ben gittim.